Ne sözleşmeymiş ama. Bakın, Türkiye'de geçen yıl boşanan çift sayısı 155 bin 47. Evlenen çiftlerin sayısı 2019 yılında bir önceki yıla göre %2,3 oranında azalış gösterdi. Yaşanan özellikle de boşanan çiftlerin sayısı %8 artış gösterdi. Evlilik yaşı düştü, evlilikler azaldı. Bu veriler Türkiye İstatistik Kurumu'na ait. Ha bir de genç yaşta evlenenler var. Onlar da evlendiğine tabiri caizse bin pişman oldu. Meşru daire içinde nikahlanıp yuva kuran binlerce insan sırf kanunla belirlenen yaş sınırından önce evlendiği için hapsedildi. Binlerce kadın kocasından, binlerce çocuk babasından oldu. Genç erkekler cinsel istismar yaftalamasıyla cezaevlerine konuldu. Bu mağduriyetlerin kaynağı ne peki? İstanbul Sözleşmesi ve ona dayanan yasa ve uygulamalar. Şimdilerde 8 bin dolaylarında aile mağdur, binlerce çocuk babasına kavuşacağı günleri bekliyor. Ancak İstanbul Sözleşmesi uygulanmaya devam ederse bu da zor görünüyor.